Samsun'un İlkadım ilçesinde koronavirüs testinin pozitif olduğu iddia edilen ve başka bir olaydan aranan kişiyle polis arasında yaşanan kovalamaca nefes kesti. Samsun'da koronavirüs testinin pozitif olduğu iddia edilen bir kişi başka bir olaydan dolayı kendisini arayan polisleri karşısında görünce kaçmaya başladı. Nefes kesen kovalamaca onlarca polisi peşinde koşturan şüpheli bir iş yerinin bodrum katına saklanınca kıskıvrak yakalandı. O anlar çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.